Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk leylak rengi yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel tek sıra bir model hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz ne varsa YouTube'un arama kısmına ve Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda e, cevaplarını bulabilirsiniz. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bugün de yaz, e, yazmamın kenarını iki zincirle tığladım. E, tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka dokuz yüz kırk numara, yazmamın renginde ip kullanacağım. Kullandığım tığım da oyamı yaparken yirmi bir numara. Hemen modelimize başlayalım. Tek sıra oya bekleyenler ya da tek sırada yeni örnek isteyenler vardı. Ve hemen yapalım, beraber başlayalım. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız eğer, anlattığım şekilde yaptığınızda benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan modeli tamamlayabilirsiniz. Şöyle biraz yakınlaştırarak başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Şöyle yazmamın daha önce yaptığım örneğe yakın yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu benim videolarda kullandığım bir yazma. Ee, şöyle tığ battının altından ipimi tutturarak başlıyorum. Burada bir tane zincir çektim. Örümcek yapacağım için daha sonrasında örümceğimin düzeni bozulmasın, genişlemesin, gevşemesin diye. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Çok uzun olmamalı. Ama tabii ki oyanın düzenini bozacak kadar kısa da kalmamalı. Şöyle ölçüyü vereceğim şimdi size. Örümceğimi yapıyorum. Yan çevirip tuttuğumda yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda oluyor. Üstüne bir zincir çekiyorum. Yeniden benzer büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Şu aradaki bir zincir önemli. Çünkü birazdan o bir zinciri böyle yuva gibi kullanacağız. Hemen ikinci örümceğimi de yaptım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Şöyle yaptık. Biliyorsunuz tığ oyası ile ilgilenenler bunu bilirler, böyle örümcek yapmayı. Şimdi üstüne hemen bir tane zincir çektim. Bir yandaki tığ battının altına giriyorum tekrar sık iğne ile. Yani aynı tığ battıyı kullanmıyoruz. Bir zincirle yan tarafa geçtim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönünü döndüm. Hatta on iki değil de on tane çekelim. Sanki bu ip biraz kalın gibi geldi bana. on zincir çektim. Ters tarafta iki örümceğimin arasında bir tane zincirim vardı. O bir tane zincirimin altından geçerek on zincirimi buraya tutturuyorum. Böylece bu bir zincirden tutturduğum için her iki örümceğimin de düzeni bozulmamış oldu. Üstüne iki tane zincir çektim. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Bir defa doluyorum. Yaptığım zincirimin altından girdim. iki iki çıktım. Bir defa doluyorum. iki iki çıktım. Bir defa doluyorum. Yine iki iki çıktım. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar. üç tane oldu. Yine Dördüncüyü yapıyorum. Dört tane yaptıktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Şöyle değişik oldu arkadaşlar, göstereyim size. Biraz farklı giden bir örnek zaten, tek sıra ama biraz farklı yürü-, yürütülen bir örnek. on zincirimi çektim. Üstüne burada hemen yirmi ilmek dolduruyorum. Zincirimin altından geçiyorum, tuttuğum ipin içinden. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dört ilmek oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi attım. Hepsini birden topluyorum. Tüm ilmeklerimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. dört tane trabzanla başlamıştık. Yine dört trabzan yapıyorum aynı zincirime. İkişer ikişer çıkarak. iki, bir doladım, iki iki çıktım, üç, bir doladım, iki iki çıktım, dört. Üstüne iki zincir çekiyorum. Tekrar altta kalan zincirime tutturdum. Şöyle oldu. Geri kalan bölümünü sık iğne ile tamamlıyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekizinciyi son kullandığımız tığ battının altından girerek yapıyoruz. Şöyle göstereyim örneğimin duruşunu. Bu şekilde yaptık. Şimdi bir kez daha tekrarlayacağım. Örümcekle başlayacağım için yine başlarken yaptığım gibi bir tane zincir çekerek başlıyorum. Küçük küçük yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda bir tane örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, bir tane daha yapıyoruz. İki tane örümceğimiz oluyor. Aradaki o bir zinciri ihmal etmeyin. Sonra tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum sık iğne ile. Bir tane zincir çekiyorum. Yan taraftaki tığ battıya geçiyorum hemen. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. on zincirimle örneğimin ters yönünü döndüm. Örümceklerimin arasında bir tane zincirim vardı. O zincirimin altından sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne iki zincir çektim. Örneğimin düz tarafını döndüm. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Yine iki iki çıktım. İkinci trabzanım. Üçüncü, Dördüncü üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekelim. on zincirime de arkadaşlar yirmi ilmek atıyorum. Dördüncü ilmeğim, beşinci, altı, yedi, sekiz, on dört, on beş oldu. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Örümceğim daha sonra şey, fıstığım daha sonra düzenini bozmasın diye üstüne bir tane daha sıkıca zincir çektim. Bir kere doluyorum. Buradaki zincirimizin altından girelim. İkişer ikişer çıkıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Yeniden bir kere doladım. iki iki çıktım. Bir kere doladım. iki iki çıktım. Yine bir kere doladım. Dördüncü trabzanımı da yaptım. Üstüne iki zincir çekiyorum. Bu iki zincirimle hemen alttaki büyük zincirimin altından sık iğnemi yaptım. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, yanına dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yapıyorum. Sekizinci yine tığ battının altında. İkinci defada örneğimi kurmuş oldum böylece. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tekrar başlayacağım. Bu zincirleri ihmal etmeyin. Ee, uzun e, örneğiniz uzun ömürlü olsun. Çünkü kullandıkça, yıkandıkça e, örümceklerin düzeni bozulabiliyor. Eğer dik- yeterli dikkati göstermezseniz yaparken. Yine örümceğimi yaptım. Üstüne bir zincirimi çektim. İkinci örümceğimi de yapıyorum. Sonra tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum sık iğne ile. Bir zincir çekip yandaki tığ battıya geçiyorum. Eğer bu şekilde yan tarafa geçmezseniz çok üst üste biniyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. İhmal etmeyin. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Buradaki bulunan örümceklerimin arasında bir tane zincirim vardı. O zincirimin altından giriyorum sık iğne ile. Üstüne bir, iki zincir çektim. Diğer tarafına döndüm. Bir defa doluyorum. iki iki çıktım. Bir defa doluyorum. iki iki çıktım. Bir defa doladım. Yine üçüncü trabzanımı yaptım. Son olarak dördüncü trabzanımı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekelim. on zincirime yirmi ilmek doldurarak burada fıstık yapacağız. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi oluşturdum. İlmeğimi, e, fıstığımı sıkıca düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Bir kez doluyorum. Zincirimin altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak. Yine bir defa doladım. dört tane trabzanımı yaptım. iki tane zincirle kapatıyorum kenarını. Sonra ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, yedi tane yapıyorum sık iğnemi. Hemen sekizinci de tığ battının altında. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Ben birazcık arttıracağım arkadaşlar bu kısmını. Şöyle oldu. Ee, birkaç tane daha yapayım yanına. Ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarına tek seferde bu güzel modeli yapıyoruz. Farklı da bir model oldu. Özellikle tek sıra oya seven hanımlar bu modeli beğenecekler diye düşünüyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Öncelikle beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Ee, yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.